Okulların açılmasına az kaldı. Veliler ise özel okulların taleplerine nasıl yetişeceğini düşünüyor. Zira UKOME kararlarını beklemeyen bazı şirketler servislere ciddi zamlar yaptı. Peki talep edilen ücreti herkes ödemek zorunda mı? UKOME daha düşük bir oranda karar kılarsa hakkınızı nasıl arayabilirsiniz? İşte akıllardaki o soruların yanıtları.
Çok yani aşırı.
Yani hemen hemen iki katı bir zam.
İki katı, evet.
Okul bir firmayla anlaşıyor ve özel okullarda bu rakamlar UKOME'nin 3 katına yakın fiyatlarla sunuluyor veliye.
Tepki çok ama zamma karşı ellerinden gelen bir şey yok. En azından şimdilik.
Yüksek 7-8 bin lira civarında.
Okul servis ücretlerinde UKOME yetkili ancak bazı şirketler o kararı beklemedi.
Mesela 10 kilometre mesafe için 24 bin lira istendiğini söyledi bir veli geçen yazdı.
1000 TL oldu. Yakın bir mesafe.
Okul taksitlerine yetişmeye çalışırken servis ücretlerinin tahminlerinin üzerinde yükseltilmesi velilerin tepkisine yol açtı.
400 veriyorduk, şu anda 1000 liraya kadar çıkmış dediler ama bir de kısa mesafeye giden hem var. 300 veriyorduk, o da herhalde 700 lira mı ne oldu?
İşte bazı özel okulların servis şirketleri UKOME toplantısını beklemeden servis ücretlerini belirledi bile. Kimi yıllık 15 bin lira diyor, kimi ise 20 bin lira. Ya özellikle benim için önemli olan servis ücretleri aslında.
Hı hı. Servis ücreti 12.000 diyeyim size.
Yıllık değil mi bu?
Yıllık. Hı hı.
Geçen Nisan'da UKOME servis ücretlerine %40 zam yapmıştı. Yeni dönemde de son karar Eylül'ün ilk haftası verilecek.
Sizin de eğer çocuğunuz özel okula gidiyorsa ve okulunuzun servis şirketi servis ücretlerini belirlediyse yapmanız gereken tek şey UKOME toplantısını beklemek.
Servis şirketi UKOME kararı çıktığında şayet o mesafe için daha düşük bir ücret belirlenmişse aradaki farkı veliye iade etmek zorundadır. Tüketici hakem heyetlerine başvurarak hiçbir ücret ödemeden o kararın iadesine karar alırlar. O karar mahkeme kararı hükmündedir. Ayrıca velilerin Milli Eğitim Bakanlığı'na da şikayet hakkı mevcuttur.
Ama durum tam tersi olursa?
Örneğin servis şirketi 8 bin liradan anlaştı, UKOME 10 bin lira ilan ettiyse veliden o fark talep edilemez.